Selam gençler, ben Mustafa, Minecraft Survival Rehberi dört yüz elli dokuzuncu bölümdeyiz. Bu bölümden itibaren End şehri yapısının yapımına başlayacağız. Çok büyük bir bina olduğu için kısım kısım yapacağız arkadaşlar. Bir End şehri sekiz dokuz farklı yapıdan oluşabilir. Ben hepsini yazdım. İlk önce bir numaralı base room yani temel odadan başlayacağız. Peki bir End şehrinde temel oda neresidir? İlk girdiğiniz yerdir arkadaşlar. End şehre girebilmek için bakın burada bir giriş var. İki tane şalkır mobu tarafından korunuyor. Bu girişten yani temelden küçük kulenin başladığı yer, yani tam buranın çatının olduğu alana kadar ki kısma base room diyoruz, temel oda diyoruz. İlk önce bu odanın yapımını göstereceğiz. Daha sonra diğer parçaları yapacağız sonraki bölümlerde. Hemen bakalım. İlk katta ikinci kata çıkıyorsunuz. Herhangi bir şey yok. Üçüncü katta da herhangi bir şey yok. Buradan zaten küçük kule var. Basamaklardan oluşan bir parkur. Bir de çevresine göz atalım ve ardından temel odayı yapmaya başlayacağız. Görüyorsunuz her katta end çubukları var. E, magenta renkli camlar kullanılmış. Evet gençler, kullanacağımız malzemelere göz attıktan sonra temel odanın yapımına başlayabiliriz. Evet gençler, kullanacağımız malzemeleri gördüğümüze göre yapımına başlayabiliriz. Daha önce yağmacı karakolunu yaptığımız gibi bu yapıyı da kat kat yapacağız. Bu yapı on dört kattan oluşuyor. İlk katı yapmaya başlayalım. İlk önce sekiz çarpı sekiz birimlik bir purpur bloğu oluşturacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. yedi birim uzatıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra arkadaşlar buraya doğru yedi birim uzatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlk köşeyle birleştiriyorsunuz ve aradaki alanı tamamen purpur bloğuyla kapatıyoruz. Bunun ardından gençler girişin ne hangi kenarda olmasını istiyorsanız herhangi bir kenar seçebilirsiniz. Bizim girişimiz buradan olsun. Sağdan ikinci ve soldan ikinci kısma merdiven koyacağız. Ve merdivenlerin arasına purpur bloğu yerleştireceğiz. Böylelikle gençler birinci katı tamamlamış oluyoruz. İkinci kata başlıyoruz. Elimize purpur sütunlarını alıp sekiz çarpı sekiz birimlik oluşturduğumuz alanın köşelerine birer tane yerleştiriyoruz. Her köşeye yerleştirin arkadaşlar. Sonra girişin olduğu kısma sağdan ve soldan iki tane end taşı tuğlası koyuyoruz. Sonra arkadaşlar diğer kenarların tamamını end taşı tuğlasıyla kapatıyorsunuz. Sadece girişte iki birimlik bir boşluk olacak.
Evet, kapattıktan sonra arkadaşlar girişin sağ kısmına geliyorsunuz. Buraya üst tarafa bakarak basamak yerleştiriyorsunuz. Basamağın arkasına bir tane purpur bloğu ve yere bir tane purpur basamak koyuyorsunuz. Ve ikinci katı da tamamlamış oluyoruz. Üçüncü kattayız. Yine köşelere birer tane purpur sütunu yerleştiriyoruz gençler. Her köşeye birer tane yerleştirin. Ardından ön tarafa gelip yine ikişer tane end taşı tuğlası koyun. Sonra yan tarafa geçin. Bir end taşı tuğlası, bir eflatun boyalı cam, sonra iki tane tuğla, bir cam, bir tuğla koyuyorsunuz. Arka kenarı tamamen kapatıyorsunuz tuğlayla. Diğer yan kenarı da yine camlı şekilde kapatacağız. Tuğla, cam, iki tuğla, cam ve bir tuğla yerleştiriyorsunuz. Arkadaşlar burada birer tane shulker mobu oluyor. Ama bunları her kulede göremezsiniz. Bunları yerleştirmek zorunda değilsiniz. İsterseniz yerleştirebilirsiniz. Bunun ardından, e, buradaki basamağın üzerine birer tane daha, bir tane daha basamak koyuyoruz. Sonra onun sol tarafına bir tane purpur bloğu ve üst tarafa bakarak bir tane basamak yerleştireceğiz. Bu şekilde üçüncü katı da tamamlamış oluyoruz. Dördüncü kata geçtik. Yine köşelere birer tane sütun yerleştirelim arkadaşlar. Ardından yine ikişer tane tuğla ön tarafa yerleştiriyoruz. Yan kenarları yine aynı şekilde yapacağız. Bir önceki katta yaptığımız gibi cam, tuğla, arka kenarı yine full kapatıyoruz. Diğer yan kenarı da aynı şekilde tamamlıyorsunuz. İki tuğla, cam, tuğla şeklinde. Şimdi merdivene devam edeceğiz. Ee, bir tane üstüne koyun. Ardından onun yanına purpur bloğu şuraya bakarak ve ardından üst tarafa bakarak bir tane daha basamak koyuyoruz. Ve dördüncü katı da tamamlamış olduk. Beşinci kat bizi biraz uğraştıracak. Hemen başlayalım. En son basamak koymuştuk. Onun üzerine bir tane daha basamak koyuyoruz. Ve onun soluna doğru arkadaşlar üç birim purpur bloğu yerleştireceğiz. bir, iki, üç. Bakın dışarı doğru bir birim uzadı. Sonra gençler arkaya doğru iki birim uzatıyorsunuz. Sonra diğer köşeye kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim koyuyorsunuz. Yine diğer köşeye doğru dokuz birim uzatacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar dokuz birim uzatın. Diğer köşeye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ve arkadaşlar başladığımız noktayla birleştiriyoruz. Şimdi hangi kısımlar açık kalacak? Ee, bakın burası arka kenar. Burayı tamamen kapatıyorsunuz.
Sonra sayıyoruz buradan itibaren bir, iki, üç, dört, beş. Şurası kapalı olacak. Sonra buradan itibaren kapatın. Şimdi sayıyoruz bir, iki, üç. Dördüncü kısım kapalı olacak. Şimdi arka, arkanıza dönün. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane koyun. Tekrar başlangıçtan itibaren altı tane yerleştireceğiz. Tekrar altı tane. Bu merdivene gelesiye kadar sürekli kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar. Burada L şeklinde bir boşluk oldu. Buradan itibaren en başa kadar beş birim boşluk. Şuradan da iki birim boşluk var. Pardon, burası üç olacak. Bir, bir birim daha kırıyorsunuz. beşe dört L şeklinde bir boşluk yapacaksınız. Köşelere gelelim şimdi. Elimize merdiven alıp yukarı bakarak yerleştiriyoruz. Sonra diğer kenara geçip yukarı bakarak yerleştiriyoruz. Ve aradan birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Her köşeye aynı işlemi yapın. Şuraya bakarak yerleştirin. Üst tarafa bakarak yerleştirin. Ve aradan kapatın. Üçüncü köşeyi aynı işlem yapacağım. Hep yukarıdan, bak-, yukarıdan bakarak birleştiriyorum. Sonra gençler bir alta bakarak, iki yukarı bakarak, bir iki kere alta bakarak, iki kere yukarı bakarak ve bir kere alta bakarak bir kenarı tamamlıyorsunuz. Bütün kenarlar aynı işlem yapacağız. Bir kere alta bakarak, iki kere yukarı bakarak, iki kere alta bakarak, iki kere yukarı bakarak ve bir kere aşağı bakarak merdiven koyuyorsunuz. Yine bir kere alta, iki kere yukarı, iki kere alta, iki kere yukarı ve bir kere alta bakacağız. Son kenar bir kez alt, iki kez üst, iki kez alt, iki kez üst ve bir kez alt koyduktan sonra, e, beşinci katı da tamamlamış olduk. Şimdi altıncı katı yapalım. Her köşeye birer tane end çubuğu yerleştireceğiz. Bu etrafına ışık saçan bir item arkadaşlar. Sonra çubukların çaprazına birer tane pürpür sütunu yerleştiriyorsunuz. Bütün çubukların çaprazına birer tane koyun. Sonra bu sütunları end taşı tuğlasıyla birleştireceğiz. Sadece kenarlardan birleştiriyorsunuz.
Evet gençler, girişimiz burası. Girişin sol tarafına geliyorsunuz. Sol köşeye bir tane basamak koyuyorsunuz. Bir tane onun yanına purpur bloğu ve arkadaşlar yukarı bakarak bir tane purpur basamağı yerleştiriyorsunuz. Yani bir önceki merdivenden çıktığınız zaman sol köşede kalıyor. Bu şekilde bir yerleşim yaptıktan sonra altıncı katı da tamamlamış oluyoruz. yedinci kata başlıyoruz. Yine bütün köşelere birer tane sütun yerleştirin. Şimdi gençler giriş yaptığımız kenarı buluyorsunuz. Soldan itibaren bir tane taş tuğla, bir tane cam ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tuğla yerleştiriyorsunuz. Sadece giriş kapısının olduğu kenarda bir tane cam olacak. Diğer kenarlarda ikişer tane cam olacak. Bir tuğla, bir cam. Sonra arkadaşlar dört tuğla, bir cam, bir tuğla koyacaksınız. Diğer kenarlarda da aynı şekilde yapacağız. Tuğla, cam, dört tane tuğla, bir cam, bir tuğla. Kalan kenarı da aynı şekilde yapalım. Tuğla, cam, dört tuğla, bir cam ve tuğla koyacaksınız. Dediğim gibi sadece bu kenarda, girişin olduğu kenarda bir tane cam olacak. Şimdi merdivene devam edelim. Son bıraktığımız basamağın üzerine bir tane daha basamak. Onun sol tarafına purpur bloğu ve üste bakarak yine arkadaşlar bir tane purpur basamak koyacağız. Ve yedinci katı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Evet, sekizinci katta yedinci kata benzer şekilde kenarları aynı şekilde diziyoruz. Sütunların üzerine birer tane daha sütun koyacağız. Yine cam dizilimleri de aynı olacak arkadaşlar. Alt kattan bakarak yapabilirsiniz. Cam, bildiğiniz gibi bu kenarda tek cam oluyor. Ve diğer kenarlarda ikişer tane cam olacak. Bir alt kata bakarak dizilimi yapabilirsiniz. Tuğla, cam, dört tuğla, cam, tuğla. Yine tuğla, cam, dört tuğla, cam ve tuğla koyacağız. Bu katın sadece merdiveni farklı. Son bıraktığımız basamağın üzerine bir tane daha basamak. Onun soluna bir tane purpur bloğu ve yine yukarı bakarak arkadaşlar basamak koyuyorsunuz. Ve sekizinci katı da tamamlamış oluyoruz. dokuzuncu katı yapıyoruz. En son koyduğumuz basamağın üzerine bir, bir, bir birim daha basamak koyalım. Ve onu arkadaşlar sol tarafa doğru üç birim purpur bloğuyla uzatalım. bir, iki, üç. Bakın dışarı doğru bir birim uzadı. Arkasına geçiyoruz ve arkaya doğru iki birim uzatıyoruz.
Sonra arkadaşlar diğer köşeye doğru on bir birim uzatacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Diğer köşeye doğru yine on bir birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tekrar on bir birim uzatacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ve başladığımız noktayla birleştiriyorsunuz. Sonra gençler şuraya geliyorsunuz. Bakın merdivenin arka kısmı. Buradaki tuğlanın üzerine bir tane koyuyorsunuz. Sonra en arka kısmı tamamen kapatıyorsunuz. Evet, bu aradaki boşluğa dokunmuyoruz. Ve onun yan, yan tarafından yine baştan sona diziyorsunuz arkadaşlar. Burada yedi birimlik bir boşluk olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi görüyorsunuz. Ve kalan boşlukların tamamını purpur bloğuyla kapatacağız. Burası üçüncü katın zemin kısmı olacak. Ee, temel odanın üçüncü katının zemin kısmı. Kapatma işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar köşelere geliyoruz. Herhangi bir köşe olabilir. Evet, yukarı bakarak merdiven koyuyorsunuz. Diğer kenara geçip yukarı bakarak merdiven koyuyorsunuz. Ve arada, aradan merdivenleri birleştiriyorsunuz. Bütün köşeler için aynı işlemi yapacağız. Yukarı bakıyoruz. Diğer kenara geçip yukarı bakıyoruz. Ve merdivenleri aradan birleştiriyoruz. Kalan köşeleri de hızlıca tamamlayalım. Yukarı baktım, yukarı baktım, aradan birleştirdim. Sonra yukarı baktım, yukarı baktım ve aşağıdan birleştirdim. Şey, ortadan birleştirdim. Sonra arkadaşlar alta bakarak iki tane merdiven, yukarı bakarak iki tane, aşağı bakarak iki merdiven, yine yukarı bakarak iki merdiven ve tekrar aşağı bakarak iki merdiven koyacaksınız. Her kenar için aynı işlemi tekrarlayacağız. Alta bakarak iki merdiven, yukarı bakarak iki merdiven, alt iki merdiven, üst iki merdiven ve tekrar alt iki merdiven. Diğer kalan iki kenar için de aynı işlemi hızlıca tekrar edelim. Evet, son kenarı da tamamlıyorum. iki üst, iki alt, iki üst ve iki alt. Böylelikle dokuzuncu katı da tamamlamış olduk. Şimdi onuncu katı yapalım. Her köşeye birer tane end çubuğu koyacağız. Bütün köşelere birer tane yerleştirelim. Sonra gençler çubukların çaprazına birer tane purpur sütunu koyacağız. Her sütunu köşeye yerleştiriyoruz. Sütunları yine end taşı tuğlasıyla kapatıyoruz. Birleştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, kapatma işlemini bittikten sonra iç kısmı yapacağız. Odanın iç kısmını yapacağız. Ama burada çeşitli varyasyonlar olabilir. Ben sadece bir tanesini seçeceğim. Yani burada farklı şekiller görebilirsiniz. Evet, buradan, e, merdivene çıkıyorsunuz ve sola döndüğünüzde karşı kenarın dördüncü birimini, beşinci birimini buluyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beşinci ve altıncı birimleri bulduk arkadaşlar. Şimdi beşinci birimi, e, aklınızda tutuyorsunuz ve onun sol tarafına merdiven koyuyorsunuz. dört birim yerleştirin. iki, üç, dört. Arkasına geçin ve karşı, oradan bakarak yine, yine dört merdiven koyacağız. Bu şekilde arka arkaya merdivenleri diziyorsunuz. Tam ortadaki iki blok arkadaşlar. Soldan beşinci ve sağdan beşinci tuğla. Sonra bunların arkasına birer tane sütun yerleştiriyorsunuz. Sonra bu sütunların, e, şey, soldaki sütunun çaprazına bir tane daha sütun koyun. Sonra, e, buradan bakarak yine bir tane merdiven. Arkasına geçip bir tane daha merdiven koyacağız. Sonra arkadaşlar, e, bu merdivenlere karşıdan bakarak merdiven koyacağız. Shift'e basabilirsiniz. Burası böyle gözükecek. Bu purpur bloğunun arkasına da bir tane merdiven koyacağız. Dediğim gibi burada çeşitli varyasyonlar var. Farklı şekilde rastlayabilirsiniz. Biz böyle yapacağız. onuncu katı da tamamlamış olduk. Şimdi gençler on birinci ve on ikinci kat aynı olduğu için ikisini birlikte yapacağız. Yine köşelere birer tane sütun yerleştiriyoruz. Purpur sütunu. Sonra ortadaki sütunlara birer tane daha sütun yerleştiriyorsunuz. Ve bu sütunun yine arkasına bir tane merdiven koyacağız. Şimdi kenarlara geçelim. Bir tuğla, bir cam, bir tuğla, bir cam. Sonra arkadaşlar iki tuğla, bir cam, tuğla, cam, tuğla koyacağız. Aynı işlemi her kenar için tekrarlayacağız. Tuğla, cam, tuğla, cam. iki tuğla, cam, tuğla, cam, tuğla koyacağız. Hemen kalan kenarları da aynı şekilde hızlıca tamamlıyorum. iki tuğla, cam, tuğla, cam, tuğla. on birinci katı yaptık. on ikinci katı da aynı şekilde tamamlayabilirsiniz. Her köşeye sütun. Ortadaki sütunlara yine sütun koyacağız. Ve yine merdiven koyacağız. Kenarları da yine aynı şekilde yapacağız.
Evet arkadaşlar, durduruyorum. Tamamladıktan sonra bakacağız. Evet, son kenarı da tamamladım. on birinci ve on ikinci katları bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Evet, on üçüncü kata geçtik. Sondan ikinci kattayız. Merdivenin olduğu sütuna bir tane purpur bloğu yerleştiriyoruz. Ve arkadaşlar arkaya doğru altı birim daha uzatacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine ön tarafa gelin. Sola doğru iki birim uzatın arkadaşlar. Sağa doğru iki birim uzatın. Sonra öne doğru üç birim uzatın. bir, iki, üç. Diğer taraftan üç birim uzatın. Sonra arkadaşlar birleştirin. Pardon, bir birim daha uzatın. Sonra birleştirin arkadaşlar. Burada üç çarpı üç birimlik bir boşluk olacak. Ve merdivene bakarak sağ tarafın ortasına bir tane purpur basamak yerleştiriyorsunuz. Basamağı koyduktan sonra uzattığımız kısma gelin. Yakındaki köşeye arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş birim uzatın. Sonra diğer köşeye kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç birim uzatın. Tekrar diğer köşeye on üç birim uzatıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tekrar on üç birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ve başladığımız noktayla birleştiriyoruz. Sonra gençler bu üç çarpı üç birimlik hariç diğer bütün boşlukları purpur bloğuyla hızlı bir şekilde kapatmamız gerekiyor. Burası da e, temel odanın çatı kısmı olacak. Bundan sonra zaten küçük kule başlıyor. Az önce izle-, e, videonun başında incelemiştik. En uzun, en uzun süren kısım burası olacak. Evet gençler, çatıyı kapatmış olduk. Şimdi kenarlara gelelim. Yine köşelere merdivenle uyguladığımız işlemi yapacağız. Üst tarafa bakıyoruz. Diğer kenara geçip üst tarafa bakıyoruz. Aradan birleştiriyoruz. Yine köşe, her köşe için aynı işlemi tekrar edelim. Aradan birleştirdim. Yukarı baktım. Yukarı baktım. Aradan kapattım. Son köşe artık.
Sonra gençler iki kere alta bakıyorum. İki kere üste. Bir kez alta bakıyorum. İki kez üste bakıyorum. Tekrar bir kez alta. İki kez üste ve iki kez alta. Bu şeyi diğer kenar için de tekrar edeceğiz. İki kez alt, iki kez üst, bir kez alt, iki kez üst, bir kez alt, iki kez üst ve iki kez alt. Hemen diğer kenarları da tamamlayalım. iki, iki, bir, iki, bir, iki, iki, bir, iki. iki alt, iki üst, bir alt, iki üst, bir alt, iki üst, iki alt. on üçüncü katı da tamamlamış oluyoruz. on dördüncü ve en basit kattayız. Köşelere birer tane end çubuğu koyduğumuz zaman arkadaşlar End şehrinin temel odasını tamamlamış oluyoruz. Dediğimiz gibi End şehrini kısım kısım yapacağız. Biz de ilk önce temel odanın yapılışını göstermiş olduk. Beğendiysek like atmayı unutmayalım. Yağmacı Karakolu ve diğer köy binalarının yapımını izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.